Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? Emin Bey sağ olun, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba.
Şu hayırlı olsun. Bir yola çıkıyorsunuz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Şu anda ilk Sağ olun. Facebook, Facebook'ta paylaş. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni yapınız, yapılanma. Kazanan Bursaspor olur. Biz de bundan önce olduğu gibi medyamız adına yakından takip ediyor olacağız süreci. Ee, sizlere ve ekibinize başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum arkadaşlarınızla beraber.
Yaklaşık üç aydır bir süreç oldu. Biz başlayalı, adaylığımızı açıklayalı. İşte on gündür, on beş gündür de listeleri resmi olarak içeriye verdik. Biz ilk medya ziyaretimizi Sönmez Medya ile yaptık. Size geldik. Bugüne kadar zaten Bursaspor'la alakalı yorumlarınız, eleştirileriniz bizim tarafımızdan hep dikkate alındı. Bundan sonra da hep dikkate alınacaktır. İnşallah beraber sizin de bize tavsiyelerinizle, yaptığınız doğru eleştirilerle Bursaspor'u doğru yere hep beraber getireceğiz.
İnşallah.